Çölün yalnız aslan avcısı, Bedir'in bileği bükülmez savaşçısı, şehitlerin efendisi olan o zat, müşriklerin korkulu rüyası olan o sahabe, Allah'ın arslanı Hazreti Hamza. Hazreti Hamza'nın doğumu. Hazreti Hamza rivayetlere göre beş yüz altmış dokuz veya beş yüz yetmiş yılında Mekke'de doğdu. Annesi, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın annesi Hazreti Amine'nin amcasının kızı olan Hale bint Vüheyb'tir. Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'den süt emdikleri için Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'la süt kardeşidir. Aynı zamanda çocukluk ve gençlik yıllarında dostturlar. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a vahiy geleli altı yıl olmuştu. İslam'ın yükselişini hazmedemeyen Mekke müşrikleri, iman edenleri yıldırmak için her türlü hileye başvururlar. En güvendikleri insanların Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'la iman dairesine girdiğini gördükçe daha da köpürürler. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı yolundan döndüreceklerini sanarak onu adım adım takip eder, çeşitli baskı ve işkence metotlarını kullanırlar. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, Peygamberliğinin altıncı senesinde bir gün Safa Tepesi civarında bulunur. Müşriklerin geri kafalıları, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a sıkıntı vermek için fırsat kollarlar. Ebu Cehil, yanında Adi bin Hamra ve İbnül Asda'yı alarak Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın karşısına dikilir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a hakaret dolu sözler söylemeye başlarlar. Bununla kalmayarak Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mübarek başına toprak saçarlar. Üzerine pislik atmaya başlarlar. Hatta birisi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın boynuna basacak kadar ileriye gider. Yapabilecekleri işkenceyi yaptıktan sonra ayrılırlar. Şefkat kahramanı ve sabır örneği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam hiç karşılık vermeden kalkıp evine gider. Ebu Cehil adamlarıyla oradan ayrıldıktan sonra Kabe civarında bulunan müşriklerin bulunduğu yere gider.
Efendimiz aleyhisselatu vesselama yapılanları orada evi bulunan Abdullah bin Cüd'an'ın azatlı cariyesi görür, Ebu Cehil'in ettiği hakaretleri duyar. Avcılıkla uğraşan Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın amcası Hazreti Hamza, kılıcı belinde, yayı boynunda olduğu halde avdan döner. Hazreti Hamza genelde av dönüşlerinde Kabe'yi tavaf edip Kureyş'in toplantısına uğrar, biraz konuşur, ondan sonra eve döner. Yine av dönüşü Kabe'ye doğru giderken karşısına hadiseyi gören cariye çıkar. Ey Ümare'nin babası! Kardeşinin oğlu Muhammed'e aleyhisselatu vesselam, Ebu Cehil ve arkadaşlarının yaptıklarını görmüş olsaydın dayanman mümkün olmazdı der. Hazreti Hamza birden çarpılır. Cariyenin anlatmasına fırsat vermeden ne yaptılar ona diye sorar. Cariye eziyet ettikleri yeri göstererek onu şuracıkta otururken buldular. Türlü işkenceler yaptılar. Sövüp saydılar, sonra da ayrılıp gittiler deyince Hazreti Hamza emin olmak için sen bu yaptıklarını kendi gözünle gördün mü diye sorar. Cariye evet gördüm deyince Hazreti Hamza hiç beklemeden hızlı adımlarla Kabe'ye doğru yol alır. Hazreti Hamza Kureyş yiğitlerinin en merdi ve itibarlısıdır. Yaratılışından dolayı haksızlık karşısında kükreyen, canı pahasına zulme karşı koyan bir insandır. Kabe'ye varınca Ebu Cehil ve arkadaşlarının da bulunduğu Kureyş toplantısına gider. Kardeşinin oğluna yapılan eziyete hiç dayanamıyordur. İçinde Ebu Cehil'e karşı müthiş bir öfke vardır. Henüz Müslüman değildir. Ama Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam amcasının oğlu olduğu için Ebu Cehil'e karşı öfkesini durduramıyordur. Kabe etrafında oturmuş olan müşrik topluluğunun yanına varır. Topluluk arasında Ebu Cehil'i görür görmez bir şey demeden omzundaki yayı kaldırdığı gibi şiddetle kafasına indirir. Darbeyi yiyen Allah düşmanı sendeler. Başı iyice yarılır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın amcasının bir arslan gibi ayakta durduğunu görür. Hazreti Hamza öfkesini yendikten sonra kardeşimin oğluna sen misin hakaret eden, sövüp sayan, işte ben de onun dinindeyim, onun söylediklerini söylüyorum, gücün yetiyorsa ona yaptıklarını bana da yap diye tehdit eder. Ebu Cehil beklemediği bu hal karşısında adeta dili tutulur. Şiddet karşısında dona kalır. Kendisini haklı göstermek için savunma yapar ve biliyorsun o bize haksızlık etti, putlarımıza hakaret etti, atalarımızın yolundan ayrıldı, yeni bir yol tuttu der. Hazreti Hamza, Ebu Cehil'in sözünü yarıda keser. Konuşmasına tahammül edemiyordur.
Yiğitliğine taze iman heyecanı da eklenmiştir. Bütün Kureyş'in ileri gelenlerinin bulunduğu toplulukta haykırır. Sizden akılsız kim var? Allah'tan başkasına ilah diye tapıyorsunuz. Cansız putlara boyun eğiyorsunuz. Daha sonra imanını orada ilan eder. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed de aleyhisselatu vesselam Allah'ın Resulüdür. Ebu Cehil'e yapılan bu hakaretlere daha fazla dayanamayan adamları ona yardım etmek için ayağa kalkarlar. Ey Hamza! Senin atalarının dinini terk ettiğini görüyoruz diye konuşmaya başladılarsa da Hazreti Hamza, terk edersem ne var? Muhammed'in aleyhisselatu vesselam dini hak ve gerçektir. Vallahi bundan sonra ben ondan ayrılmam. Sözünüzde sadıksanız gelin bana engel olun. Müşrikler bu kararlılık ve sebat karşısında söyleyecek bir şey bulamazlar. Ebu Cehil adamlarına, bırakın Ümare'nin babasını. Bu yaptıkları ve söylediklerini ben hak ettim. Onun kardeşinin oğluna çirkin şeyler söylemiştim diyerek suçunu itiraf eder. Bunu Hazreti Hamza'yı Resulullah aleyhisselatu vesselam'dan ayrılıp yeniden yanına çekmek için yapar. Hazreti Hamza savaş meydanından dönen zafer kazanmış bir kumandan gibi oradan ayrılır. Yolda şeytan ona vesvese verir. Sen Kureyş'in büyüklerindendin. Şu dininden dönen kişiye tabi oldun. Atalarının bağlandıkları ve ölüp gittikleri senin için de hayırlı olan bir dini bırakarak hiç iyi etmedin. Hazreti Hamza kalbindeki tereddüdü yenmek için Kabe'ye gider. Rabbine sığınır. Allah'ım, bu tuttuğum yol doğru ise kalbime ya onu tasdik ettir, şüphelerimi gider veya benim için bu hususta bir çıkar yol, bir nur göster der. O gece yatar. Ertesi sabah olunca Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın huzuruna varmak için yola çıkar. Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın bulunduğu yere varınca hemen içeri girer. Başından geçenleri anlatır. Efendimiz aleyhisselatu vesselam ona dua eder, nasihatlerde bulunur. İslam'ı öğretir. Cehennem azabını ve cennet nimetlerini anlatır. Bu mübarek kelimelerden sonra Hazreti Hamza'nın kalbi nurlanır, şüphe ve vesveseleri gider. Sevinçli ve heyecanlı bir şekilde hemen şehadet getirir. Ey kardeşimin oğlu! Ben şehadet ederim ki sen doğrusun. Artık dinini bana açıkça anlat. Efendimiz aleyhisselatu vesselam ona hak dinin bütün esaslarını anlatır. Ona cesaret verir. Amcasının İslam safına girmesi Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ı çok sevindirir. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu diğer Müslümanlara da bir rahatlık getirir. Müşrikler artık eskisi gibi eziyet edemeyip bazı işkencelerini bırakmak mecburiyetinde kalırlar.
Müşriklerin bir kalesi yıkılmış, müminlerin arasına bir yiğit katılmıştır. En'am suresinin yüz yirmi ikinci ayeti İbn Abbas'ın rivayetine göre Hazreti Hamza hakkında nazil olmuştur. Bir ölü iken kendisini dirilttiğimiz, ona insanların arasında yürüyeceği bir nur verdiğimiz kişi, içinden çıkamayacak bir halde karanlıklarda kalan, ondan hiç çıkmayan kimse gibi olur mu hiç? Kafirlerin yapmakta oldukları şeyler kendilerine öyle süslü gösterilmiştir. Ayet-i kerimede bahsedilen ölü iken diriltilen, nura kavuşturulan kişi Hazreti Hamza, karanlıktan çıkamayansa Ebu Cehil'dir. Henüz sayıları pek az olan Müslümanlar, böyle bir kahramanın Müslüman olmasıyla büyük bir desteğe kavuşmuş olurlar. Allah Resulü aleyhisselatu vesselamın amcası Hazreti Hamza, Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam'dan iki yaş büyüktür. Hazreti Hamza Müslüman olduktan sonra ne amcalığı ne büyüklüğü hiçbir ayrıcalığı önemsemez ve Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın emrinde bir İslam fedaisi olur. Hicret. Müslümanlar, Resulullah aleyhisselatu vesselam'ın emriyle Mekke'nin on üçüncü yılında Medine'ye gruplar halinde hicret etmeye başlar. Aslan avcısı heybetli Hazreti Hamza, hanımı Selma binti Ümeys'i ve kızı Ümame'yi Mekke'de bırakarak hicret eder. Resulullah'ın aleyhisselatu vesselam davası için hanımını, evladını, doğup büyüdüğü yurdunu feda eder. Çünkü Allah'ın davasına adanmak bunu gerektirir. Medine'de Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam muhacirle ensarı birbirine kardeş yapar. Hazreti Hamza ile de Hazreti Külsüm bin Hidim radıyallahu anh kardeş olur. İlk seriye. Efendimiz aleyhisselatu vesselam, Medine'deki Müslümanları rahatsız eden, umre yapmalarına mani olan ve münafıkları müminler aleyhine kışkırtan Mekkeli müşriklerin, Suriye'de gittikleri ticaret yollarını kesip onları ticari ve ekonomik bakımdan sıkıntıya düşürerek güçlenmelerine mani olmak ister. Allah Resulü aleyhisselatu vesselam bu maksatla hicretten yedi ay sonra Ramazan ayında Hazreti Hamza'nın komutasına otuz muhacir efendimizi vererek Sifül Bahr denilen Kızıldeniz kıyılarına yakın bir bölgeye gönderir. Şam'dan Mekke'ye dönen ticaret kervanı üç yüz süvarinin himayesinde Sifül Bahr'a gelir.
İçlerinde azılı müşrik Ebu Cehil de vardır. Çarpışmak için saf olunduğu esnada iki tarafında dostu ve müttefiki olan Mecdi bin Amr araya girerek tarafları çarpışmaktan vazgeçirir. Allah Resulü aleyhisselatu vesselam Mecdi bin Amr'ı arabuluculuk yapıp çarpışmaya mani olmasından memnun kalır ve bu konudaki başarısını takdir eder. Onun gönderdiği elçilere de elbiseler hediye eder. Uhud Savaşı. Uhud Savaşı'nın en çetin, en dehşetli anlarıdır. Müslümanların bozulup dağıldıkları anlardır. Fakat Hazreti Hamza, Allah Resulü aleyhisselatu vesselamın arslanı, meydanda kalan nadir kimselerden biridir. Hatta bir ara Efendimiz aleyhisselatu vesselam'la müşrikler arasında yalnız o kalır. Müşrikler ona yaklaşıp dövüşmeyi pek göze alamazlar. O, Müslümanların dağıldığı anda bile önüne geleni devirir. Hazreti Hamza, okçuların Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın emrini dinlemeyip tuttukları Ayneyn tepesini terk etmeleri üzerine gelen bozgunun üzüntüsünü Allah'a iltica ile şöyle dile getirir. Allah'ım, Müslümanların şu hallerinden sana sığınır, senden af dilerim. İslam ordusunun bu yenilmez ve bileği bükülmez kahramanı, müşrikler için büyük bir korku ve endişe kaynağıdır. Bundan önceki savaşlarda gösterdiği kahramanlığı unutmuş değillerdir. Bedir'de iki elinde iki kılıçla ot biçer gibi müşrikleri yerlere sermişti. Müşrikler Uhud'da kendilerine büyük engel olacak Hazreti Hamza'yı ortadan kaldırmak için çoktan harekete geçmişlerdir. Planlar yaparlar. Hazreti Hamza'nın hayatına son vermek için Habeşli bir köle olan Hazreti Vahşi'yi seçerler. Hazreti Vahşi her attığını vuran çok iyi bir nişancıdır. Hizmetinde bulunduğu kişi Hazreti Hamza gibi bir İslam büyüğünü öldürürse kendisini kölelikten azat edeceğini vaat eder. Diğer taraftan Ebu Süfyan'ın karısı Hind, Bedir'de öldürülen babasının intikamını almak için Hazreti Hamza'nın öldürülmesini Hazreti Vahşi'den ister. Devamlı onu tahrik edip büyük hediyeler vaat eder. Müslümanların fedaisi, müşriklerin korkulu rüyası Hazreti Hamza, Uhud'da düşmanları kasıp kavurur. Önüne geleni devirir, arkadan hücum edenleri de ani hareketlerle yere serer. Habeşli köle Hazreti Vahşi ise savaşın başından beri hep gözünü Hazreti Hamza'ya diker, onu takip eder. Savaşta bir müşrik, var mı karşıma çıkacak diye bağırır. Hazreti Hamza karşısına çıkar ve tek hamlede yere serer. Yere serdikten sonra ellerini hafifçe kaldırır. O anda zırhında ufak bir yer açılır. Bunu fırsat bilen Hazreti Vahşi, gizlendiği kaya arkasından mızrağını çeker. Hazreti Hamza'ya nişan alır. Mızrak Hazreti Hamza'nın böğrüne saplanır.
O yiğit insan bir daha ayağa kalkamaz. Bu darbe onu fani hayattan alıp ebediyete götürür. Hazreti Vahşi, Hind'in isteği üzerine bu İslam kahramanının uzuvlarını keser ve göğsünü yarıp ciğerini çıkarır. Uhud fırtınası diner, sakinlik bulur. Düşman yavaş yavaş çekilmeye başlar. Resulullah aleyhisselatu vesselam, Hazreti Hamza'nın şehit düştüğü haberini alır fakat onun mübarek cesedini görmemiştir. Savaş sonunda şehitler arasında dolaşırken onun o uzuvları kesik halini görünce dayanamaz. Adeta kalbinin parçalandığını hisseder. Gözleri yaşlı Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam şunları söylemekten kendisini alamaz. Ey Allah Resulü'nün amcası! Ey Allah ve Resulü'nün arslanı Hamza! Ey hayırlar sahibi Hamza! Ey Allah Resulü aleyhisselatu vesselam'ı bütün varıyla koruyan Hamza! Allah sana rahmet eylesin. Eğer yas tutmak gerekseydi, senden sonra sevinmeyi terk edip yas tutardım. O güne kadar hiç öfkelendiği görülmeyen sevgili Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam, ashabıyla intikam almak üzere ahd eder. Bu olay üzerine Cenab-ı Hak, Habibini teselli ve terbiye etmek için şu ayetleri indirir. Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapanları daha iyi bilir. O, doğru yolda olanları da en iyi bilir. Eğer ceza vermek isterseniz, size yapılanın aynıyla mukabele edin. Sabrederseniz, andolsun ki bu sizin için daha iyidir. Sabret. Onlara üzülme. Kurdukları düzenlerden de endişe etme. Allah şüphesiz sakınanlarla ve iyilik yapanlarla beraberdir. Nahl yüz yirmi beş yüz yirmi sekiz. O sırada savaş meydanına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın halası ve Hazreti Hamza'nın kız kardeşi Hazreti Safiye de gelir. Önüne gelene Hazreti Hamza'yı sorar. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam yaklaşmakta olanın halası Hazreti Safiye olduğunu öğrenince oğlu Zübeyir'e annene söyle geri dönsün. Kardeşinin cesedini bu halde görmesin buyurur. Hazreti Zübeyir annesini karşılayıp anneciğim, Resulullah geri dönmeni emretti der. Fakat Hazreti Safiye oğluna şu ibretli cümlelerle karşılık verir. Eğer ona yapılanı görmemek için döneceksem, ben zaten kardeşimin cesedinin kesilip parçalandığını biliyorum. O bu musibete Allah yolunda uğramıştır. Biz Allah yolunda bundan daha beterine de sabrederiz. Sevabını Allah'tan bekleyip sabredeceğiz inşallah der.
Hazreti Zübeyir annesinin söylediklerini Resulullah aleyhisselatu vesselama iletince, Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam onun gidip kardeşini görmesine izin verir. Hazreti Safiye kardeşinin başucuna oturur. Sessiz ve derinden bir iniltiyle ağlamaya başlar. İnsanın yüreği bu kadar acıya kolay kolay dayanamaz. Onu gören Resulullah aleyhisselatu vesselam da gözyaşlarını tutamaz. Hazreti Safiye'deki iman ve teslimiyet gerçekten büyüktür. Musibetlere karşı Allah'a sığınmanın ifadesi olan şu ayeti okur. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Sonra da kardeşine Cenab-ı Hak'tan rahmet ve mağfiret niyazında bulunur. Cebrail aleyhisselam, Resulullah aleyhisselatu vesselama gelerek Hazreti Hamza'nın isminin göklerde Allah ve Resulünün arslanı şeklinde yazıldığını bildirir. Resulullah aleyhisselatu vesselam bunu Hazreti Safiye'ye bir teselli olarak haber verir. elli dokuz yaşında şehitliğe kavuşan Hazreti Hamza'nın üzerini örten elbise kısa gelir. Ayakları örtülünce başı, başı örtülünce ayakları açıkta kalır. Resulullah aleyhisselatu vesselam, yüzünü örtünüz buyurur. Açıkta kalan ayakları üzerine de bir hırka koyar. Efendimiz aleyhisselatu vesselam başını kaldırıp ashabına bakar, ağladıklarını görür. Onlara, niçin ağlıyorsunuz diye sorar. Onlar, ya Resulallah, amcana geniş bir kefen bulamadık da onun için ağlıyoruz derler. Şehitlerin en hayırlısı diye tarif ettiği Hazreti Hamza için Resulullah aleyhisselatu vesselam, melekleri gördüm, onu yıkıyorlardı buyurur. Mekke'nin fethi. Uğrunda nice kahramanları şehit veren İslam davası günden güne ilerler. Çünkü fertler fani, dava bakidir. Doğup büyüdükleri şehirden, Mekke'den hicrete mecbur edilen Müslümanlar, şimdi muzaffer bir şekilde bu şehri fethe giderler. Resulullah aleyhisselatu vesselam, İslam davasına büyük zarar veren erkeklerden altı, kadınlardan da dört kişinin nerede görülürse öldürülmesini emreder. Bu kadınlar arasında Ebu Süfyan'ın karısı Hind binti Utbe de vardır. Ne var ki Hind'in kendisi de kocasından sonra Müslüman olur. Fakat bunu henüz açıklamadığından her an ölüm tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bir yolunu bulup gizlice Resulullah aleyhisselatu vesselama biata giden kadınlar arasına karışır.
Kıyafetlerini değiştirir ve yüzünü de örter. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın huzuruna varır, yüzünü açar, kendisini tanıtır. Geçmişte yaptıklarından pişmanlık duyup İslam'ı kabul ettiğini açıklar. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam da diğer kadınlarla birlikte onun biatını kabul eder. Hazreti Vahşi'nin iman edişi. Hazreti Vahşi, Mekke'nin fethinden sonra korkudan Taif'e kaçıp yerleşir. Fakat sonra da Taifliler topluca Medine'ye gidip İslam'ı kabul ettikleri zaman yeryüzü kendisine dar gelir. Oradan Şam'a geçer. Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam amcasını şehit eden Hazreti Vahşi'nin de iman etmesini ve ahiretini kurtarmasını ister. Ancak Resulullah aleyhisselatu vesselam ona bir mektup gönderir. Mektupta Furkan suresinin altmış sekizinci ayeti yazar. Onlar Allah'la birlikte başka bir tanrıya tapmazlar. Haksız yere Allah'ın dokunulmaz kıldığı insan hayatına kıymazlar, zina etmezler. Zira bilirler ki bunları işleyen kimse cezasını bulacak. Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam Hazreti Vahşi'yi gel tövbe et diye çağırıyordur. Ancak Hazreti Vahşi, ben Hazreti Hamza gibi bir yiğidi öldürdüm. Benim gibi biri affolunur mu diyerek gelmez. Efendimiz aleyhisselatu vesselam bunun üzerine bir mektup daha yollar. Bu mektupta da Nisa suresi kırk sekizinci ayet yazmaktadır. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bundan başkasını dilediği kimse hakkında bağışlar. Allah'a ortak koşan kimse büyük bir günah işleyerek iftira etmiş olur. Hazreti Vahşi yine affolunacağına ihtimal vermez. Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam vazgeçmez ve Zümer suresi elli üçüncü ayetin yazılı olduğu bir mektup daha yollar. De ki, Allah şöyle buyuruyor. Ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Bunun üzerine Hazreti Vahşi Medine'ye gider. Mescide gelip selam verir. Resulullah Efendimiz aleyhisselatu vesselam selamı alır. Hazreti Vahşi der ki, Ya Resulallah aleyhisselatu vesselam, bir kimse Allah'a ve Resulü aleyhisselatu vesselama düşmanlık yapsa, en kötü, en çirkin günah işlese, sonra pişman olup temiz iman etse, Resulullah aleyhisselatu vesselam'ı canından çok seven biri olarak huzuruna gelse, bunun cezası nedir? Resulullah Efendimiz aleyhisselatu vesselam buyurur, İman eden, pişman olan affolur. Bizim kardeşimiz olur.
Ya Resulallah aleyhisselatu vesselam, ben iman ettim, pişman oldum. Allahu Teala'yı ve onun Resulü aleyhisselatu vesselam'ı her şeyden çok seviyorum. Ben Vahşiyim. Efendimiz aleyhisselatu vesselam Vahşi adını işitince Hazreti Hamza'nın şehit edilmiş hali gözünün önüne gelir. Gözleri yaşarır. Hazreti Vahşi öldürüleceğini sanar, kapıya doğru yürür. Ashab-ı kiram kılıçlarına sarılır. İşaret bekler. Hazreti Vahşi son anlarımı yaşıyorum derken Cebrail aleyhisselam gelir. Allah Teala şöyle buyurur. Ey sevgili peygamberim! Bütün ömrünü puta tapmakla, kullarımı bana düşman etmeye uğraşmakla geçinen bir kafir, bir kelime-i tevhid okuyunca ben onu affediyorum. Sen amcanı öldürdü diye Vahşi'yi niçin affetmiyorsun? O pişman oldu. Şimdi sana inandı. Ben affettim. Sen de affet. Herkes öldürün emrini beklerken, Resulullah Efendimiz aleyhisselatu vesselam, kardeşinizi çağırınız der. Sahabeler kardeş sözünü işitince saygıyla çağırırlar. Efendimiz aleyhisselatu vesselam Hazreti Vahşi'ye affolunduğunu müjdeleyerek, fakat seni görünce dayanamıyorum, elimde olmadan üzülüyorum der. Hazreti Vahşi, Resulullah aleyhisselatu vesselam'ı üzmemek için bir daha yanına gelmez ve mahcup bir şekilde başı önünde yaşar. Daha sonra Hazreti Hamza'yı şehit ettiği mızrak ve okla peygamberlik iddiasında bulunan yalancı Müseyleme'yi öldürür ve büyük hizmet eder. Evet, İslamiyet insanlık dinidir. Tövbe eden, hak yolunu seçen kim olursa olsun şefkatli sinesine alır. İslam, cehennem kapılarını kapayıp insanlığa cennet kapılarını açmak için gelmiştir. Yeter ki insan tövbe edip pişmanlık duysun, hidayete erip ilahi dergaha yönelsin. Şehitlerin seyyidi, efendisi unvanı yalnız Hazreti Hamza'ya verilmiş bir unvandır. Çünkü o hak yolunda, İslam uğrunda ve Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın önünde çarpışarak fani hayatını feda eder. Böylece Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz mealindeki ayet-i kerimenin ifadesiyle o ölmemiş, bu dünyadan çok daha rahat bir aleme, şehitler hayatına yükselmiştir.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir laf bu?
Sus artık be kadın, sus! Sus!
Defol git!
Gidiyorum.
Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi my bedesten nokta com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.